Hedef aldım, gönderdim. Sanırım teknik bir hata oldu ya. O kadar kısa gitmemesi lazımdı. Tekrar deneyeyim bir de şöyle. Ya rezil oldum ya, rezil oldum. Normalde böyle gitmemesi lazım. Sanırım birazcık antrenman yapmam gerekiyor. Bakalım bu sefer nereye kadar gidecek? Attım. Anam. Ah. Ya tam ucunda kaldı ya, azıcık bir şey. O zaman şöyle bir iki tane daha vurayım. Tamam, bu sefer kesin geçecek. Artık win kazanmam lazım ya. Heh. Oh be, sonunda bir tane win kazanabildim. Vallahi çok eğlenceliymiş ha. Bir de bunu ta şu karşıdaki kırmızı yere attığımı düşünün. Vallahi çok havalı olurdu. O zaman ben yavaştan çalışmalara başlayayım. Hızlıca videoya geçebiliriz. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Bir de oyunun bize verdiği hediyeler var. Onları da alalım. 150 ok atma gücü ve 15 tane de win verdi. Şu anda 175 ok atma gücüm var. Bir de spin hakkımız varmış. Onu da çevirdik hızlıca. Oo, artı 150 daha geldi. Bayağı güçlendim aslında. Ama bence yetmez. Birazcık daha güçlenmem lazım. 400 ok atma gücüne ulaştıktan sonra bir sonraki darta geçeceğiz. Şu anda her atışta artı 1 veriyor. Ama 400 olduktan sonra diğer dartta tahminen artı 2 falan verecek. Çok az kaldı. Son bir. Tamamdır. Bakalım şimdi nereye kadar atabiliyoruz. Oo, bayağı gitti. Ama ben birazcık daha gitmesini istiyorum ya. Böyle olmaz ki. 19 winimiz oldu. Şöyle bir tane daha atayım. Aslında 25 win'e tamamlayabiliriz. Çünkü birkaç tane pete ihtiyacımız var. Yani artık pet açmaya başlayalım. Şöyle attık, 22 oldu. Hızlıca 3 atış daha yapıp 25 win'e tamamlayalım. Son 2 tane kaldı. Bakalım bu petler bize ne kadar güç verecek. Vallahi merak ediyorum. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Tamamdır, 25 win'e tamamladık. Şimdi şu hediyeyi de alalım. Oğlum artı 450 güç daha geldi. Vallahi çok iyi. İşte birisi 5, birisi de 25 winli. Hemen açıyoruz. Ya yaygın geldi. Ama yine de birazcık tatlı işte. Takalım şöyle. Vallahi 3'e katlıyormuş. Diğerlerinden çok çok daha iyidir. Şimdi bir atış yapıyoruz. Oo, bayağı gitti. Ama yine bir tane win ver diyor. Benim hızlıca kasılmam lazım.
1250 gücü ulaştım arkadaşlar. Atıyorum. Oha, vallahi da 5000'e çıkabildik. Ya benim daha hızlı Ana, havada balon vurdum. Artı 5000 de oradan verdi, gördünüz mü? Şimdi hemen gidip yeni bir tane daha pet açalım. 25 tane winimiz oldu. Umarım güzel bir... Oha, nadir çıktı. Muz diye bir şey çıktı. Oo, bu da 4 ile çarpıyormuş. Bakalım şimdi bir atıştan kaç geliyormuş? 24 geliyor arkadaşlar. Vallahi ilk başladığıma göre gayet iyi ilerliyorum bence. Ayrıca hızlı da kasılmaya başladım. Yani şu örümcek birazcık işe yaradı galiba. Hızlı hızlı kasılalım o zaman. Ya oğlum sen bir çekilsene, gelip dibimden dibimden atış yapıyorsun ya. Vallahi döveceğim bu çocuğu, az kaldı. Neyse şimdi 3000 gücü ulaştım. Yeni bölüme geçmek için de 155 tane win gerekiyormuş. Birazcık da şu en son seviye tahtada çalışıp hızlıca win kasmaya başlayacağım. Yeni bölümde neler var vallahi çok merak ediyorum. Birazcık da şu taraftan vuralım. Balonları vurabilecek miyim acaba? Aha, vallahi da vurdum. Oğlum tam 12'den atıyorum artık, gördünüz mü? Çalıştıktan sonra böyle oluyor. Ve 158 tane winim oldu. Hızlıca gidip yeni bölümü açalım bakalım. Açıyorum. Açtım. Oo, burada kış varmış. Burada çalışma tahtalarımız var. Ama bir sonraki tahta için 28K güç istiyor. Yeni bir pet açmak istiyorum ama 125 kupa lazımmış. O zaman biz de 125 tane kupa toplayalım. Şöyle toplayamıyoruz şu anda. Çünkü çok az gücümüz var ya. O zaman ben hızlı hızlı kasılayım birazcık.
A few moments later.
Allah vallahi çok yoruldum ya. Ama sabahtan beri çalışıyorum. 30K güce ulaştım artık. Kimse önüme geçemez bence. Bakalım nereye kadar atabiliyorum. Fırlattım. Oha! Tam 12'den vurdum. Çok hızlı geliştim, gördünüz mü? O zaman hızlı hızlı kasalım 125 kupaya. 100 kupa oldu bile. Bir atıştan bir sürü wins geliyor arkadaşlar. Bunu da aldık. 138 oldu. Şöyle birkaç tane daha atalım. Vallahi çok keyifli ya. Biraz da soldan atayım. Heh, balon da vurdum. Artık gidip yeni bir tane pet açabiliriz. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Umarım Legendary gelir. Yaygın geldi. Ya of ya, ben bir sürü atış yapıyorum. Gele gele en kötü petten geliyor. Şöyle bir tane daha atış yaptım. Şimdi gidip hemen bir tane daha açacağım. Bu arada bir seferde kaç tane pet takabiliyoruz onu da hiç bilmiyorum. Biraz sonra öğreneceğiz. Yine yaygın geldi ya. Takalım onu da.
Oo, 4 tane pet takabiliyormuşum. Ya şunların tipine bakın. Vallahi çok tatlı duruyorlar. Hediyem de gelmiş. Ya şans iksiri gelmiş diyor. Keşke pet açmadan önce görseydim. Neyse, onu kullanmak için hızlıca bir 125 kupa daha kasalım. Son atışımı da yapıyorum. Tamamdır. 287 kupam oldu. Şimdi gidip 2 tane daha pet açalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Oho, Legendary geldi. Oğlum bu şans iksiri bayağı işe yarıyormuş. Ve bir tane de nadir geldi. Hızlıca petlerimizi takalım bakalım. Artık eskisinden çok daha fazla güçlüyüm. Şimdi yeni bölüm için 1.25K win kazanmamız lazım. Son atışımızı da yaptık. Tamamdır. Tam 1.25K winimiz oldu. Hemen yeni bölgeye geçiyoruz. Yo, burası da çok güzelmiş. Birazcık çöle benziyor çünkü kaktüsler falan var. Bence hızlıca çalışmaya başlayabiliriz.
2 hours later.
267K güce ulaştım. Atıyorum o zaman. Oo, 125 win verdi. Böyle böyle yükseleceğiz işte. Bu arada rebirth'ümüz gelmiş. Hızlıca 2 tane rebirth yaptım. Üçüncüsü içinde 100 tane win gerekiyormuş. Ya rebirth yapınca bütün güç sıfırlanıyordu değil mi? Ben unuttum öyle olduğunu ya. Oğlum rebirth'ün bayağı etkisi var ya. Çok hızlı bir şekilde kasıldım. Şu anda 204K'ya yakın gücüm var. Ama yine en sona kadar atamıyorum. Bir tane daha rebirth yapalım. Diğer rebirth için de 500 tane win gerekiyormuş. Acaba bu kadar çalışmadan sonra olimpiyatlara falan mı katılsam? Çünkü bayağı bir geliştirdim kendimi. Bakalım nereye gidecek? Ya yine en sona ulaştıramadım. Demek ki birazcık daha çalışmam gerekiyormuş.
3 days later.
Şimdi bakalım nereye kadar atabileceğiz. Umarım gider bayağı bir. Oha! Hem balonu vurdum hem de 12'den vurdum. 1 milyon güç demek ki yeterli oluyormuş. O zaman şöyle birazcık atışın keyfini çıkartayım değil mi? Ayrıca win de kasmam lazım zaten. Yeni yeni petler açmak istiyorum. Ve bu haritadaki petler bayağı bir pahalı ya. Yani çok fazla win istiyor işte. Şunu da atalım. 5.23K winim oldu. Buradaki petimiz 625 win istiyor. Açıyoruz bakalım. Oo, nadir geldi. Çok iyi. Bir tane daha açalım hızlıca. Bu sefer yaygın geldi. Hızlıca bir tane daha açıyoruz. Yine yaygın geldi. Neyse şimdi bu petleri bir takalım bakalım. İşte bayağı güçlü oldum. Bakın petlerime. Vallahi çok tatlı. Yeni bölüm içinde 16.25K win istiyormuş. Şimdi de hızlıca onu kasıp yeni bölüme geçelim.
Sonuncu atışımı da yaptım. 20.21K winim oldu. Valla oğlum bu neymiş? Ona bir tane şans iksiri geldi. Hediyeymiş ama ben daha yeni fark ettim. O zaman bu iksiri değerlendirelim değil mi? Hızlıca bir tane pet açalım. Yaygın geldi ya. Bendeki şans da işte bu kadar. Takalım bakalım petimizi. Vallahi yine de diğerlerinden güçlü işte. Şimdi bir sürü güçlü petim oldu. 1 milyonda gücüm var. Aslında ilk önce bir atış denemek istiyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Daha doğrusu gitmeyecek. Oğlum ya. Yine başa döndük. Her haritada böyle oluyor. Biz en iyisi 2 tane daha rebirth atalım. Toplam 5 rebirth'ümüz var ve 317 tane de kupamız kaldı. Bir sonraki videoda da bu haritayı geçmeye çalışacağız. Hadi o zaman artık kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.